Herkese üçüncü günden, evet üçüncü günden tekrar günaydın. Şu an neredeyiz onu söyleyeyim size. Ay bunları da Havva yapmıştı bu arada. Bir tanesi arabada düştü. Böyle üç tane çok güzel bileklik hatıra yapmıştı. Hastayım anlayacağınız üzere. Hepimiz hastayız. Konuşmamdan da belli oluyordur. Neredeyiz onu söyleyeyim. Biz dün gece yola çıktık. Pakizelerden sonra uzun bir yolculuk yaptık. Ama bayağı bir uzun sürdü ve hiç mola vermeden geldik. Konya'ya kadar geldik. Konya'ya geldiğimizde annemlere geçtik hemen. Ya biliyorsunuz annemler zaten orada oturuyor. Annemlerde hemen bir yattık, dinlendik ama böyle nasıl yatmışız? Herkes resmen ölü gibi yatmış. Sonra sabah 5'te tekrardan yola çıktık Muğla'ya doğru. Şu anda neredeyiz? Burdur'dan yeni çıktık herhalde. Muğla'ya çok az bir kilometremiz kaldı. Bir yer bulduk. Hemen kahvaltı yapacağız. Şu an kamyon bizim evin önünde. Ama biz hala daha kamyona yetişebilmiş değiliz. Hamallar, işte taşımacılar 8.30-9'a doğru geleceklermiş. Biz de dedik ki hani bir kahvaltı yapıp kendimize gelelim, yolumuza öyle devam edelim dedik. Kamyon bizden önce vardı. Biz ona yetişemedik ne yazık ki. Olmazsa onlar indirmeye başlayacaklar. Biz onları indirirken yetişmiş olacağız diye düşünüyorum. Şimdi burada bir kahvaltı yapacağız. Hepimiz resmen bir grip halindeyiz. Burun akıntısı, hapşuruk, bayağı bir sıkıntı oldu. Annem hele çok kötü oldu. Annemden sonra ben, benden sonra Ahmethan derken hepimiz grip olmuşuz.
Arabalar geçiyor ya babam, sesten duymadım. Söyle oğlum.
Çok ses var evet.
Oynayabilirsin baba.
Senin telefonla birazcık oynayabilir miyim diyor. Burada oturuyoruz şimdi işte. Annemler de iki araba geldik. Babam kendi arabasıyla geldi. Annemler de arkamızda. Şu an annemlerin de 30 kilometresi falan kalmış. Onları bekliyoruz. Onlar gelince de çok güzel bir kahvaltı yapıp tekrardan yolumuza devam edeceğiz. Evet, annemler geldi. Biz buluştuk. Şimdi mis gibi bir kahvaltı yapacağız. Daha sonra tekrardan arkalı önlü yola devam edeceğiz. Navigasyon şu anda tam 350 metre gösteriyor.
He.
Aşkım bu başarı hepimizin.
Evet.
<laughs>
Geldik baba.
Geldik mi diyor, kurban olurum sana baba.
Geldik. Yok, yeni evimize.
Evet.
<laughs> Dayıma mı geldik diyor.
Yeni evimizde şimdi amcalar seni sola dönüş yasak. Biz böyle bekliyoruz.
Aman papatyam bekliyoruz anneciğim, ışık bekliyoruz.
Ama babacığım amcalar senin evini kuracak, yatağını kuracak, tamam mı? Ondan sonra sen de oyun oynayabileceksin. Sırada bak, sırada, sırada bak. Değil. Abi da sen uyku sersemi mi oldun?
Çok az kaldı prensim.
Evet.
Şimdi annemle babam da geldi. Bizim de kamyon buraya gelmiş. Demiştim ya kamyon bizden önce geldi diye. Evet, evde şu an şurası. Taşımışlar eşyaları. Eşim yukarı çıktı. Ben de arabayı stop edip tekrardan yukarı çıkacağım. Burası mıymış?
Gel.
Ana, evimize giriyoruz.
Stop ettin mi abicim?
Kim geldi?
Ettim.
İyi. Aman.
Oo!
Ahmet bak.
Hoş geldin.
Amca gelmiş.
Sağ salim geldik.
Amca evini
Yine yiyorsun,
Kolay
getirmiş bak.
habire yiyorsun.
gelsin.
Allah'a çok şükür geldik.
Hayırlı olsun.
Hoş geldin.
Sağ olun, hoş bulduk. Hii, evimize geldik.
Efendim?
Ha.
Dolap kuruyor.
Evet bizim zaten babacım o. Bu amcalar getirdi onu.
Bizim evimizde bundan vardı diyor.
Evet.
<laughs>
Bu amcalar getirdi onu baba. Bu amca tabii bu amcalar getirdi onu.
Ya. Ya karşımda şey var, klima yeri var orada bak.
Aynen.
Heh.
Bunu şimdi göreceksin sen, şaşıracaksın her odada.
Ne güzel. Allah. Hadi.
Dur.
Tamam öyle bir
Gel.
Hadi vur.
Bas.
Tut tetiği.
Bas dedi. Allah.
Yavaş.
Bas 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 bas. Bir daha.
Bir daha bas. Çok güzel.
Tamam gel.
Tamam. Bu kadar işimizin arasında kapı çaldı. Kapıyı önce eşim açacaktı. Dürbünden baktı. Bir bayan dedi, sen açar mısın? Allah Allah yaptım. Neyse çıktım. Bir bayan elinde böyle keklerle. Bir de şu poşet var. Göstermek istiyorum çünkü siz de şaşıracaksınız böyle insanlar kalmış mı diye. Poşetin içinde gösterebiliyor muyum? Heh. Poşetin içerisinde içli köfte var. Ayranı var. Bir de yanında daha yeni pişirmiş sıcacık bir kek var.
Kendisi YouTube seyircim. Aynı zamanda Instagram'dan da takipçilerimizden birisiymiş. Ve o kadar şaşırdım, o kadar şaşırdım ki evi nasıl buldun falan dedim. Çektiğim storylerden evi tanımış. Yakın oturuyoruz sanırım. Kata kadar gelmiş. Gerçekten hayretler içerisindeyim. Böyle insanlar kalmış mı diye söyleniyordum ki kalmış arkadaşlar. Böyle insanların henüz nesli tükenmemiş. Allah bin kere razı olsun. İsmi de Leyla. Leyla'cığım eğer bunu da seyredersen gerçekten Allah razı olsun. Allah seni de önüne çıkarsın. Çok mutlu oldum. Çok çok mutlu oldum. Anlatamam. Efendim? Aman! Baban mı hazırladı senin odanı? Harika olmuş. Evet, şimdi eşim kıymaları çektirdi, getirdi. Tek tek böyle buzdolabı poşetine koyuyoruz hepsini. Daha sonra da bu şekilde böyle eziyoruz, yuvarlıyoruz. Sonra ben bunu böyle ortadan böyle hafif şöyle yapacağım. Buradan böyle hafif incelteceğim. Daha sonra kullanacağım kadarını buzluktan çıkarırken kırıp kullanıyorum. Bunu ben internette görmüştüm. Çok güzel, kullanışlı oluyor. Birkaç senedir de böyle yapıyoruz. Çok iyi oluyor bizim için de. Bugün ikamet aldırmaya gidiyoruz. Bizim için yeni bir başlangıcın ilk günü diyebilirim. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Toparladım.
Ve ikamet almaya gidiyoruz. Akşama doğru da çok çok özel bir misafirlerimiz gelecek. Az önce aradılar. Çok mutlu oldum. Şimdi işte önce çarşıdaki işlerimizi halledelim. Ondan sonra gelişmelerden bahsederim.
Şimdi önce bir şey.
Şimdi nüfus müdürlüğündeki işlerimizi hallettik. İkametlerimizi aldırdık ve artık an itibariyle buradayız. İkamet anlamında da her şey tamam. Oradaki işlerimiz bitti ve şu anda biz camcıya geldik. Size gösterdim mi hatırlamıyorum ama aynalı bir tepsim vardı. Çok kez sunum yaptım. Aynalı tepsim taşınırken kırıldı. Kırılmış. Çatlamış, ortadan böyle yarılmış. Ben onu çöpe atmaya niyetlenmiştim. Instagram'da paylaştığımda bana birçok kişi onu atma, işte camcıya gidersin, ona ayna kestirirsin falan filan demişti. Sonra benim kafama girdi tabii bunlar. Olabilir mi acaba dedim. Ondan sonra camcıya geldik işte şimdi. Atmadım. Eğer bir tepsi fiyatında fiyat vermezse sadece işte ayna kesmeye şu anda yaptıracağız. Eşim şimdi camcıya girdi. Ben de arabada Ahmet Han'la beraber onu bekliyorum. Evet. Şimdi çarşıdan eve geldik. Tepsimi yaptırdım. Çok güzel oldu ama arabada yapışkanı tam tutmamış. O yüzden eve gelir gelmez de üzerine ağırlıklar koyduk. Hani cam ayna iyice yapışsın diye. O yüzden üzerinde şimdi ağırlıklar var, gösteririm az sonra. Dışarıda ne yaptık? İkamet aldırdık. Ondan sonra market manav işlerimiz vardı. Onları hallettik. Ya bu eve taşındığımızdan beri böyle tam adam akıllı akşam yemeği dahi evde yemiyorduk. Sürekli işte böyle kahvaltıyı yapalım. Akşama kadar uyuyordum. Uyuduktan sonra uyanıyordum. İşte akşam serinliğinde biraz böyle dışarı çıkalım derken dışarıda yemek yiyorduk. Çok da fazla yemek yapmadım yani bu evde. Şimdi o yüzden biraz alışveriş yaptık. Şimdi tam anlamıyla ev oldu yani. Gerçekten ev gibi değildi. Hep otel gibi kullanıyorduk. Belki de o yüzden alışma sürecim çok uzun sürdü, bilmiyorum. Sonra bir de <laughs> tabak aldım. Dışarı çıkmışken birkaç bir şey alayım istedim. Her zaman aklımdaydı bu. Taşınırken ne kadar çok böyle ağlayarak tabaklarımı sarsam da ne kadar çok olduğundan dolayı gittim yine tabak aldım gerçekten.
Uslanmayacağım bence bu konuda. Size göstereyim istiyorum. Kahvaltılık aldım. Ama uslanmayacağım derken elimdeki tabakları tabii ki elimden çıkardım. Çünkü günlük 2 tane yemek takımım vardı. Günlük takım olmak üzere 6 kişilik. Onları elimden çıkardım. Böyle tatlı tabaklarım falan vardı. Onları da elimden çıkardım. Bu söylediklerim hepsi 6'şer kişilik böyle çeşitli tabaklardı. Şu an ben misafir takımı kullanıyorum. Yani misafire aldığım kaç parça, işte bir sürü 12 kişilik, evet. 12 kişilik misafir yemek takımım vardı. Onu çıkardım. 6 parçasını koydum buraya. Dedim ki ben bunları kullanmak için misafir mi bekleyeceğim? Tabii ki de hayır. Çıkardım. Artık onları kullanmaya başladım. Sonra günlük çatal bıçak takımımı da elimden çıkardım. Ve bu çekmeceli çatal bıçak takımları var ya, onları artık şimdi kendim kullanmaya başladım. Bayağı bir yer açtım. Yer açılmışken gittim yine tabak aldım. Bu benim için vazgeçilmez bir şey. Şimdi aldığım tabaklar böyle basit şeyler. Kahvaltı niyetiyle aldım bunları hep. Bunlardan böyle 6 tane aldım. Böyle bir yere köy kahvaltısına, serpme kahvaltıya gittiğimizde hep böyle beyaz düz tabaklarda verirler ya. Çok iştahım açılıyordu. Gittim bunlardan böyle 6 tane aldım. Bunların tanesi 4 liraydı. Bir de çok güzel bir yer buldum da o yüzden aldım gerçekten. <laughs> Tam benlik, gir çıkma yani. Şundan şöyle bir boy 2 tane aldım. İşte buna da patates kızartması, işte domatesler, salatalıklar falan koyarım diye düşündüm. Yine kahvaltı için düşündüm bunu da. Sonra hatta şimdi bir kahve yapabilirim bence. Yıkadım da bunlar birazcık sulu. Şöyle aldım. Buna da işte kavurma yaparız kahvaltıda. Ondan sonra ne bileyim omlet falan yaparız diye bunu böyle aldım. Bundan da 2 tane aldım. Aynı zamanda bunları bir de kahve sunumunda kullanırım diye aldım. Çok da bir şey almamışım aslına bakarsanız. Tepsim burada böyle bekliyor. Üzerine ağırlık koyduk. Bu aynanın güzelce yapışması için biraz böyle ağırlıkla beklemesi gerekiyormuş, yapışkanının kuruması için. Ondan sonra aldıklarımı da böyle iyice sergiledim sizin için, rahat görebilmeniz için. Şunlardan şöyle 2 tane aldım. Şundan 2 tane aldım. Şunlardan da altılı aldım bu şekilde. Bence kahvaltıda çok şık duracaklar. Böyle düz beyaz olması, işte ne bileyim hepsinin tek tip olması falan. Hep serpme kahvaltılarda hoşuma gitmişti. Aynısını yarın inşallah hazırlıyor olacağım. Böyle bir şey yaptım. Sonrasında başka bir şey inanın almadım. Böyle ortamım. Şimdi şurada bir kahve sunumu yapayım diyorum. Kahve sunumunda da şunu kullanacağım. Hazır almışken kullanalım.
Şimdi kahveden önce karnımızın acıktığını fark ettim ve bir yemek yapmam gerektiğini düşündüm. Ne yapıyorum? Karışık kızartma yapmaya başladım. Şimdi patateslerim kızarıyor, onları bekliyorum. İşte patlıcan, kabak falan bugün dedim ya güzel adam akıllı bir alışveriş yapmıştık. Biber, miber ne varsa karışık kızartma yapıp üzerine de domates sosu gezdirmeyi bayılıyorum buna. Yani gerçekten en sevdiğim yemekler arasında olabilir. Eşim et mi yesek dedi. Sıcakta hiç gerçekten onu midem almayacaktı. Gerçi burada yağlı yağlı ama bu yemeğe asla hayır diyemiyorum. Böyle ekmeği bana bana domates sosuna yemeği çok seviyorum. Şimdi kahveden önce direkt şeye başladım o yüzden. Yemeğe başladım. Yemeği yedikten sonra artık güzel bir kahve yaparız. Bu eve taşındığımdan beri hiç kahve yapmadım biliyor musunuz? Ben ki kahve sunumunu çok seven bir insan. Bu eve taşındığımdan beri hiç kahve yapmadım. Üstüne bir de kahve makinesi falan almıştım böyle hevesli hevesli hatırlarsanız. En son annemin evinde bir denemiştik ya, ondan sonra kahve makinesini hiç çalıştırmadım. Şaka gibi işte o kadar ki kötü geçti taşınma arifesi. Neyse ki atlattık, hatırlamayalım. Şimdi yemeği yapacağım. Ondan sonra yine görüşürüz. Bir de size şu tatlışı göstereyim. Bu gördüğünüz şey domates sosu. Ama biliyorsunuz bu gazoz şişeleri sanırım BİM'de satılıyordu ya da yanlış hatırlıyor olabilirim. Adı gelmedi aklıma ama ne gazozuydu bu bilmiyorum. Siz bilirsiniz şimdi. Böyle kendisi basma makinesi varmış. Kapakları basabiliyormuş. O yüzden domates soslarını da bunlara yapmışlar. Bana da getirmişti sağ olsun. Buradan bir arkadaşım. Çok böyle tatlı değil mi? İlk defa gördüm. Çok şirin duruyor. Hem de çok kullanışlı. Hemen kapağını açıyorsunuz. Hop kullanıyorsunuz. Tekrardan bunları böyle sudan geçirdiğinizde zaten bir şey kalmıyor içerisinde. Atmıyorum da çöpe, geri vereceğim şişelerini. Ama çok güzel gözüküyor. Size de bir fikir olsun diye göstereyim istedim. Kızlar şimdi mutfağı süpürdüm. Pırıl pırıl oldu. Benim bu Diyarbakır'da kısa gelen perdelerim hakikaten kısa geliyordu. Burada görüyorsunuz ki yerleri süpürüyor. Buna bir çözüm bulacağım inşallah yakın zamanda. Mutfağı aynı zamanda şu penceresi de olduğu için böyle güzel ikili bir takım düşünüyorum. Şu anda bir geçici çözüm olarak gözüme hoş gelen bir şey buldum. Eşim bir yandan da balkon, bakın balkon yıkıyor.
Balkonumuz çünkü çok serin. Diyarbakır'a göre çok çok serin bir balkona sahibiz burada. Ben neyse bulduğum çözümden bahsedeyim size. Şuracıkta bir mandal. <laughs> Bir de öbür tarafında bir mandal var. Eğer aklıma gelseydi bugün var ya buna keşke şey alsaydım. Perde tokası alsaydım. Şu duruş çok hoşuma gitti çünkü şöyle. Sizce nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Yani bunu şey yapacağım ben. Hoşuma gitti. Bayağı hoşuma gitti. Buna ben perde tokası alayım. Biraz daha şöyle hani bunu daha böyle düzgün bir şekilde yapayım istiyorum. Çok güzel gözüktü sanki. Mandalla şimdi böyle hani derli toplu güzel gözüküyor. Size de böyle göstereyim istedim. Artık bir kahve içeriz bence. Çünkü bayağı da geç oldu ben burayı topla süpür derken. Ocak sileceğim. Daha ocak silmedim. Sonra artık inşallah kahve içeceğiz.